Ve enayi parası da ne güzel oluyormuş. Ay, yabancı parası. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, ben dün bu oyunda Boku Boku'da şey başka bir tane şeye gittim. Hmm, neydi lan? Heh, başka bir tane server'a gittim. Yani göstereyim size ne yaptığımı. Buradan girdim. Yok değil. Heh. Buradan geldim. Buradan girdim. Evet. Bu arada hala burada Türk'teki gibi bir şey var. Hem şey var. Hala ev yapıyorum yardım et falan var. Ee, işte burada bir tane Boku Spam Boom diye bir tane şey vardı. Boku Spam Boom bilmem ne ya. İşte o vardı. İşte adamlar bana bu skinleri verdi. Benim normalde yirmi iki tane vardı. Bakın. Adam bana yirmi yirmi bakın. Benim normalde burada skinim bitiyordu ama bunu verdi bakın. Bir dakika hop. Bir dakika hop. Bakın arkadaşlar. Şurada bir şey var. Orada var. Burada burada şu alttalarda her yerde bir şey var. Ondan sonra bu değil de gidiyoruz. Bu var. Bunun siyah hali bu da. Bakın. Bir dakika. Hop. Orada burada bir şeyler var. Evet, bir de bu var. Bakın işte. Heh, aklıma geldi. Boku Boku Smash bu e, Sony şey var ya. İşte onu Boku Boku yazıyordu. Bakın hani oradaki karakteri vardı ya burada. Şimdi burada da bu karakterim oldu. Bir de ondan sonra bu var. Bunun tipine bak. Bu tipte her yerde böyle bir şeyler var. Bir de gözü var. <laughs> Hele bak. Hele bak. <coughs> Ondan sonra bu, bu var. Bakın. Gül. Gül oldum ben. Bir saniye. Buradan geliyoruz. Heh, burada siyah yaparsak. Ama tam siyah değil yani. Bu falan işte. İşte gül oluyor. Ondan sonra bu var. Kafamda bir şeyler uçuyor. Yukarıda ne var lan öyle? Ne? Hey, hey, hey. E bir de bunlar, bunlar da var. Bak bu. Hu, hu, hu.
Bu var. Ondan sonra, ondan sonra bu var. Bunun neden olduğunu söyleyeyim çünkü bunun erkek hali, bunun bunlar aynı benziyor o yüzden. Şimdi yirmi, evet bu var. Hop hop bum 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 bum. İşte bu var. Harika. En sevdiğim bu var. Bonnie, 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 Bonnie. Mavi Bonnie. La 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 la. Evet, mavi Bonnie. Bak. Mavi Bonnie. Evet. Ve aa, T V Man var. Oy. Evet, T V Man var. Şeye benziyor bu bir dakika. Yapacak bir şey yok. Bir saniye elime kılıç alayım da tamam olsun. Yapacak. Efendim izleme düşün. Yapacak bir şey yok. Napolyon'a benziyor bu. Zaten Napolyon bu. Evet, on sekiz, on yedi, on yedide Profesör. Profesör var. Profesör kam şey kameralar. <laughs> Profesör T V Man. Evet, bundan sonra evet bakın on yedi ve hoparlör adam var. Ben bu hoparlör adamı ne yap? Bakın mesela bunu böyle bırakıyorum. Bir yirmi alıyorum. Bakın işte silahım oldu. Wow, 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 wow. Lan. Ta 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 ta. Wow. Harika bu. Bakın bir de koşarken böyle yaparsanız düşüncenizi yavaş, düş, düşünmenizi yavaşlatıyor. Evet, bundan sonra evet on altıda var. Bir de normal T V Man var. On beş, on dörtte bu var. Bunu az önce göstermişim. <coughs> Enayi parası da güzel oluyor diye. Lan kapat. Lan. Ondan sonra bu var. on üç. Evet. Ondan sonra bu var. Lan yine Roblox'a döndü.
Ondan sonra he yine gibi tuvalet. Da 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 da. Evet, bu var. Şimdi de her oyunda bir şey var ya benim de. Oo, gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Lan. Oo. <laughs> Herobrine öldü. Evet, <laughs> şimdi dokuzda. Ben bu karakterin adını bilmiyorum. Beyaz Box. Bir dakika, böyle yapınca da kuzgun. Aa. Kuzgun Fostik. Lan bunun adı neydi? Ben unuttum. Neyse. Evet, sekizde Bonnie var. Göz yüz olmayan Bonnie. Bir saniye. Evet, ondan sonra uy geldi geldi bir dakika. Yavaş al. Dö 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 dö. Dö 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 dö. Dö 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 dö. Burada burada bir şey yok. Evet, kaslı ördek var. yedideydi. altı. Normal Bonnie. Bir saniye. Evet bakın. Normal çarkı ya. Bakın. Şey değiştir. Şimdi kot oldu. İşte bu kota şeylerde kullanılır böyle. Konuşma oyunlarında kullanılır. Mesela buradan alta giriyor. Orada <coughs> bir insan geliyor. Heyecanlandı diye. Evet, bundan sonra bunu geç. Evet, bu var. Dragon. Dragon'dan sonra bu var. Nano karakteri. Niye you wow, wow, wow. Öldü. Ondan sonra Sans var ama çok uzun. Uzun Sans. Ve işte normal karakterim. İlk karakterim.
Eymen.
Evet, ilk karakterim.
Bir de geldi soruyor. Bir de neden geldi dedi ki namaz mı kılıyorsun? Bu saatte ne namazı? Ama e, ama başka bir mesela namaz kılınacak zaman kılınır. <coughs> Dükkan. Şimdi sizi şimdi sizi e, çok gizli bir karakter göster. Olmadım karakter bu. Karakteri neden mi yaptım? Şimdi size şöyle bir göstereyim. Yani troll için yaptım. Bu arada bu okul şeyi neden mi kullanıyorum? Ne bileyim. Şimdi şunu anladım. Bunu da böyle yaptık. Lan ay senin kullanım modelime şu. Şunu şunu şöyle bir dakika. Bu arada video sonra bunları sileceğim. Hı. Oh işte eve geldim.
Gel lan gel. Gerizekalı.
Hı. Işıklar açık. Anam kör olun lan.
Sen niye ışıkları kapatıyorsun?
Hiç. Sana ne?
Lan sen ne yaptın bu saatte geldin?
Hiç.
Gel gel gel.
Ne kızıyor?
Sen ne yapıyorsun bu saatte?
Hiç.
Bak çalışıyor mu? Doğru söyle.
Yok.
Ne yapıyorsun?
İşe gittim.
Gel gel.
Ne?
Yemek yap.
Lan. Ocak yok.
Neden?
Lan yeni taşınmadık mı?
Ha?
Sen de beni giderken mi buluyorsun lan? Bak. Ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun lan?
Sinek vardı. O. Sinekler var burada. Hı. Gidiyorum ben ya. Seninle uğraşmam.
Gel gel gel.
Ya ne?
Git. Gel.
Git. Ya adam ol adam adam kafamı böyle ya duvarlara vuruyorum ya. Yapma. Sus.
Git. Gel gel gel.
Ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceksin? Ha? Söyle.
Gelirken e, mutfak takımı ve yemek al.
Başlayacağım.